Evet, Ramazan'ın 21'inde, yani son haftasının ilk gününde beraber iftar ettik. Aslında ilk hafta içinde yapalım dedik ama son haftaya rastladı. Tabii ki önemli olan beraber olmak. Beraber çalışıyoruz ve beraberce bu iftar sofrasında da beraber olalım. Ve bu vesileyle bu akşam sizlerle beraberiz. Böyle güzel, yağmurlu, bereketli bir günün, yani serin bir havanın akabinde sizlerle beraber olmak benim için bir onur vesilesidir. Değerli arkadaşlarım, Mehmet Bey'in de ifade ettiği gibi hakikaten özel idarede taşlar yerine oturdu. Ve hizmetin artık en güzelini verme dönemi başladı. Ben her zaman ifade ediyorum ki biz burada 419 bin nüfusun hizmetkarıyız. Valisiyle, genel sekreteriyle, yardımcılarıyla, müdürleriyle ve personeliyle hep beraber bu hizmeti en güzel şekilde yerine getirmek bizim nedir? Görevimizdir. Tabii ki hizmetin sonu olmaz. İnsanların ihtiyaçları da hiç bitmez. Ama devletin imkanları nedir? Sınırlıdır. Ama vatandaşın ihtiyaçları ise sonsuzdur. Biz o sonsuz olan ihtiyaçların bir bölümünü karşılamak için özel idare olarak 330'a yakın personelle çalışıyoruz, diniyoruz. Benim şahsi olarak her zaman ifade ediyorum, İşimin %60'a yakını şu anda özel idare ile ilgili. Milli eğitimde dahil edilirse %60'ı yakını özel idare ile ilişki olması tabii ki bunun ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Bazı şeylerde şu eksik bu eksik deniliyor. Ben diyorum köye yol ve su işi tamamlanmadan ben bu işi yapmam doğru değildir diyor. Sünneti farz yapmak olmaz. Farzı sünnet yapmak da olmaz. O vesileyle önce en önemli, her zaman ifade edilir, ehemmi mühime tercih etmek. Lazımı elzeme değil, elzemi lazım olana tercih etmek. Yani en gerekli varken gerekliyle uğraşmamak. Önemli varken en önemliyle uğraşacaksın. Önemliyle uğraşmayacaksın ve bunu yapmaya çalışıyoruz.
Biraz önce de ifade ettim. Atatürk'ün güzel bir sözü var. Vatanını en çok seven, vatanına en güzel hizmet ederdir. Hakikaten hizmet eden bizim için kutsaldır. Siz değerli arkadaşlarım da burada elinizden geldiği kadar gelen imkanları seferber ediyorsunuz. Tabii ki personelinizi yönetmede de daha böyle dikkatli, daha onlara yakın, onların da gönlünü alarak personel yönetimi netice itibariyle daha güzel olanıdır. Benim gönlüm isterdi ki bizim bu yol ekibi, su ekibi hepsini beraber, o işçisiyle beraber bir iftar yemeği yapmak. Tabii doğru olan da budur. Esas çalışan, esas iş yapan onlar. Biz sadece beyin gücüyle onlara refakat eden, onlara rehberlik eden kişileriz. Tabii ki onların hakkı bizde daha fazladır diyebiliyorum. Ve şunu ifade edeyim. İnsanların büyüklüğü böyle kilosuyla, cüssesiyle, makamıyla, müdür mü, müdür yardımcısı, sekreter, genel sekreter, vali ile ölçülmez. İnsanların büyüklüğü bana göre yapmış olduğu hizmetle ölçülür. İşte bu hizmeti sizler beraberce gerçekleştiriyoruz. Allah her şeyi yerli yerinde yaratmış. Parmaklara ne gerek vardı? Kol olunca yeter derdi. Ama her parmağı ayrı bir görevi var. Sen tutup da kulağını kaşındığı zaman baş parmağınla kaşıyabilir misin kulağını? Mümkün değil. Çünkü onunki bellidir. Hepsinin görevi ne olduğu bellidir. O vesileyle değerli arkadaşlarım, sizler inşallah önümüzdeki işte birkaç gün sonra Kadir Gecesi mütakiben bayram o günlerde geliyor. İnsanların Ramazan'da hakikaten 17 saat oruç tutmak da öyle kolay iş değil. Ramazan'da gerçeğini söylemek lazımsa büyük bir rehavet çöküyor. Hakikaten öyle. Yani sizler 21, ben ise 12. gün orucu tutuyorum. Yani gerçekten zor. Zaten zorluk kolay olanı herkes yapar. Kolay olanın sevabı da ona göredir. Zor olanı başardın mı neticeye ulaşmışındır. Zoru hallederek başarıya ulaşan bizim için nedir? Daha kıymetlidir değerli arkadaşlarım. Sizler o zoru hep beraber gerçekleşiyoruz. Sizlerle beraber biz de gerçekleştiriyoruz. Ama şunu son olarak ifade edeyim. Personeliniz üzerindeki etkinliğinizi biraz daha arttırmanız, daha doğru, daha yasal, daha kanuni, daha helalından çalışmalarını onlara aşılayacak olan da sizlersiniz. Ben her şeyden haberdar değilimdir. Belki genel sekreter de her şeyden haberdar olmayabilir. Ama siz personelinizin hal ve hareketlerinden sizler sorumlusunuz.
Sayın Valim, ben tabii bütün daire arkadaşlarımız hakikaten elinden geldiğince elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Tabii sizin hızınıza yetişemiyoruz ama yine de Sayın Valim hakikaten arkadaşlar iyi çalışıyor. Bu noktada hepsine teşekkür ediyorum.